Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fit domates çorbası tarifi vereceğim. Birlikte yapalım tarifimizi. Ben domates çorbasını çok severim arkadaşlar. Üzerine tabii kaşar da eklerseniz daha güzel olur, daha lezzetli olur. Hatta kremalısı ve sütlüsü daha güzel olur ama ben bugün fit yapacağım için krema eklemeyeceğim. Patatesim var, nişasta yerine un da koymayacağım. Şöyle kendi bahçemizden domateslerimiz, biberlerimiz, soğanımız, kendi bahçemizin ürünlerini almaya başladık. Kendim de bunu çapaladığım, diktiğim için annemle birlikte o zaman daha değerli geliyor sebzeler insanın gözüne. Bu yıl artık annemler bahçe yaptılar. Güzel, kendi sebzelerimizi kendimiz üretip kendimiz tüketiyoruz. Güzel bir şey ya. Şimdi çorbamıza 4 tane, normalde 4 orta boy domates gerekiyor. Ben şöyle bir minik bir tane daha ekledim. O kalmasını istedim. Bir tane patates. Eve ben normalde patates almıyorum. Geçen gün kardeşim geldiğinde almıştım. 2 tane kalmış. Birini buna ekleyeceğim. İyi ki de varmış. Normalde 2 tane kapya biber. Bir tane de olur ama ben küçük olduğu için yeşil biber kullandım. Evde kapya biberim yok. Bir tane de şöyle büyük boy bir soğan yapacağım. Arkadaşlar tarifimiz çok basit. Sizler de diyetinizde değerlendirin, aklınızda olsun, fikrinizde olsun diye kanalıma eklemek istedim bu çorbayı. Çünkü ben domates çorbasını çok seviyorum. Şu anda domatesin zamanı, organik olarak yapmak istedim sizlerin karşısında. Tenceremize 4 domatesimizi doğruyoruz. Gerçekten çok basit. Bunu doğramaya gerek bile yok. Buzdolabı faciası yaşadım arkadaşlar. Ben köydeyken alt kattan elektrik şartelim atmış. O yüzden şu buzdolabını gördükçe arkamda <laughs> sinir oluyorum şu an. <laughs> Çok kötüydü. Yani buzdolabının içinde ne var ne yok. O kadar hazırladığım sebzelerim, şeylerim, köftelerim, etlerim, balıklarım hepsi gitti. Şöyle patatesimi de dörde böleceğim. Soğanımı da aynı şekilde doğrayacağım içine. Bayağı bir bereketli olur bu çorba. Bana 2-3 gün içerim diye düşünüyorum. Öğlenleri içeceğim sadece zaten çorbayı. Şöyle arkadaşlar annemin yaptığı yine salçamız var. Şöyle çok az. Ben çok salça kullanmam zaten. Normalde de.
İçerisine biraz karabiber ekleyeceğim. Aslında büyük de vardı ama bunu kolayıma gitti. Bunu koydum. Tuzu da şuradan mı döksek? Önce de var ama tuz da göz kararı olsun. Çok oldu mu? Olmasın. Arkadaşlar içerisine kimyon koyuyorum. Şöyle bir çay kaşığı kimyon. İçinde hiç yağ yok arkadaşlar. Ve tabii ki en önemli yağ yakıcı zerdeçal. Şöyle bir de zerdeçal koyuyorum. Çok fazla koymak istemiyorum. Ben zerdeçalı çok sevmiyorum. Ama sevmek zorunda olduğum için yemekleri maalesef kullanmaya <laughs> başladım. Daha önce zerdeçal zencefil kürü yaptığım için bir şeylik geldi. Hani tiskinti derler ya. Neyse, fazla zerdeçal konusuna girmeyelim ama çok faydalı ve zayıflamada çok yardımcı bize. İyi bir yağ yakıcı özelliği var kendisinin. Arkadaşlar şöyle hepsini hazırladım. İçerisine kaynamış suyumu ilave ediyorum. Telefon düştü. O yüzden <laughs> tekrar çekiyorum bu tarafını. Şimdi kettle'ımdan böyle sıcak su ekliyorum. Üzerine kapatana kadar dökeceğim arkadaşlar. Kaynamaya bırakacağım. Yüksek ateşte de olur. Kaynadıktan sonra da en son piştikten sonra da robottan bu şekilde bız yapacağım. Zaten en son pişmiş halinde sizlere gösteririm. Bu kadar basit arkadaşlar. Üzerine isterseniz siz gene kaşar ekleyebilirsiniz ama ben bugün eklemem diye düşünüyorum. Var aslında ama bakalım. Belki görsellik açısından hem sizlere gösteririm hem de yemiş olurum. <laughs> Şimdi bunu ocağa vermek zamanı. Arkadaşlar merhaba. Çorbam pişti. Şimdi birlikte bız yapalım. Altını yarım ocağa aldım çünkü tekrar koyabilirim içine biraz su ekleyip. Zerdeçalın kokusu da acayip. Sıcak su sıçratmadan yapmam gerekiyor. Kablo yetmedi, şöyle yapayım. Kıvamı gayet güzel olacak galiba arkadaşlar. Bakalım. Kokusu bayağı bir güzel. Zerdeçal olduğu için galiba içerisinde güzel kokular veriyor. Kıvamı gayet iyiye benziyor. Kaynatabilirim belki birazcık daha. İyi pişmiş.
Arkadaşlar çorbam pişti. Yemeğe hazır. Öğlen yemeği olarak bir kase içmeyi düşünüyorum ve size de göstereyim. Şöyle. Kıvamı biraz sulu oldu ama üzerine kaşar yaptığımda kıvam bulacaktır. Bir de biraz dinlenmesi gerekiyor ya normalde. Dinlendikten sonra zaten sertleşme olacaktır. Çünkü içerisinde patates var, un yok. Hiç yağ da yok arkadaşlar. Şimdi kaşar ekleyeceğim sadece yağlı olarak. Yani onu da çok fazla kaşar eklemeyeceğim. Soğumaya bırakacağım biraz. Sonra içeceğim. Sizler de mutlaka bence deneyiniz. Şöyle. Çorbam hazır. Kaşarlarımı rendeledim. Üzerinde kalmadı biraz ama biraz çok oldu kaşar. Hepsini koymayacağım. <clears throat> Arkadaşlar şöyle göstereyim. Çorbam hazır içmeye. Sizler de yaz gününde sağlıklı domatesden kendinize domates çorbası ve fit domates çorbası yapmak istiyorsanız unsuz, yağsız bir çorba tarifi vermiş oldum sizlere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğendiyseniz ve uygularsanız, yaparsanız, içerseniz çorbayı lütfen yorum yazınız arkadaşlar. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle ve sağlıkla kalın. Görüşürüz.